Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Haftanın son işlem günündeyiz. 68 puanla arttı ama yataydayız. İşlem hacmi 65 milyar. Düşük arkadaşlar. Alıyorlar ama canlı bir alışları yok. Yani 9000 üzerinde tutma isteklerinden başka bir şey değilmiş gibi gözüküyor. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün endekse bakıyoruz. Bugün hiç yapmadığımız, çekmediğimiz iki tane şirketimiz var. Teknoloji şirketi. Yani Penta ve Patek, iki teknoloji şirketini arkadaşlar bir inceleyeceğiz. Elinde olan arkadaşlar varsa belki arkadaşlar bir faydamız olur diyoruz. Analize başlamadan önce yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan bilgiler al sat tut tavsiyesi değildir. Yatırım yatırımcının kendisine aittir arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Endeksten başlıyoruz arkadaşlar. Endeksin bir görüntüsüne bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen bir abone ve bir bildirim zilini tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Lütfen videoları bir beğeni bir yorum yaparsanız emeğimin karşılığı olmuş olur. Sizden başka bir beklentimiz yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar endeks göründüğü gibi şurada bir kanal oluşturdu, dip noktası. Bunu yarmamaya 9000 seviyesinde tutmaya çalışıyorlar. Sadece bir görüntü olarak bir görün istedim. Onun haricinde eksi bir şey yok. Yani kötü olan burada şu an itibariyle 10 günlük 20 günlük ortalamamızı aşağı doğru kesmiş durumda. Düzeltir mi? Pat pat yukarı yapar. Özel bir durumda. Tekrar yukarı çekerler. Kısa vadeli ortalamaların birbirini kesmesi çok kolaydır arkadaşlar. Endeksin genel görüntüsü bu. Üzerine fazla yorum yapılacak bir şey yok. 200 günlük direnç olarak gözüküyor. Şimdi döndük arkadaşlar. Ben halka arz yeni şirketleri çekmiyorum biliyorsunuz. Ama bunlar bir yıl geçtiler. Şu enerji şirket teknoloji şirketlerinin, halka arz edilen şirketlerin genel durumunu görmeniz açısından iki tane şirket sizin için önemli. Şöyle bir geri dönüyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz Penta'yı. Halka arz edilmiş. Haydi haldır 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 yukarıya götürmüşler. Tavan tavan tavan. Ver topla ver topla. Şurada arkadaşlar kısa günde tavan tavan neredeyse %100'lere varan bir zirve yapmışlar. Oradan Eyfel Kulesi oluşmuş, şelale. Aklınızda olsun. 90 derece 80 derecelik açıyla yukarı giden hiçbir şirket gittiği yerde duramaz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Çok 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 özel bir şey olması lazım. Hepsinde budur. Bakın hep 90 derecelik açıyla gidiyor, veriyorlar. Yani bunlar ne yapıyorlar? Parayı hisseleri milletin eline verip gelen sermaye ile kendilerini sermaye yapacaklar. Zaten halka arzın mantığı odur da bu kadar da şeysiz. Bu nedir arkadaşlar? Pandemiyle oluşan milletin faizlerinin sabit kalmasıyla herkes evde oturuyor. Borsaya koşan vatandaşların Elindeki paraları alma operasyonu. Yani burada seni kilitliyor artık, yıllarca tut. Yani 200 günlük çok iyi çalışmış. Bunu görmek lazım. 200 günlükten hep teyit almış. Öyle yukarı gitmiş. 200 günün önemini burada görün arkadaşlar. Üstünde olmayan hiçbir şirket yukarı doğru bir numara yapamaz. Yani şurada dip noktası oluşmuş. İleride göreceğiz işe yaradığını. Hep geliyoruz. Bak 200 günlükler çok önemli. Üzerinde kalamıyor. Kalıcı olacak. Şurada yapabilirdi arkadaşlar. Üstüne kırdı. Epey bir verdiler. Geldi testini yaptı. Tekrar yukarı aldılar. Burada geldi boşalttılar. Ne kadar sert hareket etse de şu şöyle ivmelenip yukarı doğru gitmesi gerekiyordu. Beklentimiz oydu. Ne diyoruz? Şöyle şuradan şöyle şöyle bunun yukarı doğru ivmelenmesi gerekiyordu. Şu 200 günlükte onunla beraber yukarı dönüp bir trend başlayacaktı. Ama Spey bunu istemiyor. Paranın maliyeti var abi. Aylık %4 öbür taraftan alıyorum diyor. Mantıken böyle. Ve bizler de onu yapıyoruz. Değişen bir şey olmuyor. Şimdi bu hissenin geldiği nokta. Bakın 200 günlük her zaman bir bariyerdir. Üstüne attı, kalıcı olamadı. Attı, kalıcı olamadı. Gelseydi atacaktı, yine kalıcı olamayacaktı. Çünkü 90-80 derecelik açılarla yukarı giden hisseler kalıcı olamazlar. Ben şurada gitmesi lazımdı dedi. Niye dedim? Şu çıkış çok güzeldi arkadaşlar. Bakın gitti, doldur boşalt, doldur boşalt. Yani sert doldurup boşaltsa da belli bir açıyla doldur boşalt 200 günlüğü test etme bu hissenin burada toplaması gerekiyordu. Yani 2005'in Şubatları filan. 25'in. Yani buradan yukarı doğru ivmelenmesi gerekiyordu. İş burada bozuldu arkadaşlar. Teknik olarak bozuldu. Ben şirketin borcunu, harcını, satışını, bilançosunu bilmem. Ben teknik olarak yorumluyorum. Temel analize ayrı bakarız. Bunlardan temettü almak için uğraşmayacağımıza göre şu an şirket kârda mı zararda mı olarak bakmam benim açımdan yeterli. Şimdi bu arkadaş 12'lerde bir 12.70'lerde bir 12.70 12.60'larda bir taban oluşturmuş arkadaşlar. Bunu nereden biliyoruz? 1, 2, şunları da orada sayabiliriz. 3, 4, hatta şunu bir 5. Bakın şu 1 yıl 2 yıl önceki dibi görüyor. Tam 2 yıl önceki dip burası. Orayı dip olarak kabul etmiş. Bizim için bir veridir. Ha, altına bırakırlar, gümletirler mi? 8'e bölünmüş bu hisse. 8'e bölünmüş. 9'la çarpacaksınız bu fiyatı gerçek değerini bulmak için. Yani halka arzdaki fiyatını yakalamak için, kıyaslamak için 9'la çarpacaksın arkadaşlar. Bu fiyat 9'la çarptığında buralarda nerelere gelmiş olduğunu görmüş olursun. Bu zirveleri yakalaması için abo 80 liraya görecek 12 liralık 13 liralık şirket arkadaşlar. Yani Bunu görün istedik. Ha, kısa vadede trade yapacak olan arkadaşlar için bu bir temel dip seviyedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi oralarda geziyor. Silkeler üstünü çıkar. Sizin açınızdan da bir veri oluştursun diye bu videoyu çekiyoruz. Sormak istediğiniz bir şey varsa videoların altına yorum olarak yazın, cevaplayalım. Dediğim gibi bu şirket bu hisse 200 günlüğü kaçmış onu da söyleyelim. 14 bugün itibariyle 14.20 arkadaşlar. Bu şirket doğru bir şekilde 14.20'nin üzerine atıp orada kalıcı olup uygun bir açıyla ivmelenmediği sürece hiçbir yere gidemez. Teknik olarak gidemez. Burada kalıcı olur, yukarı doğru ivmelenirse dediğim gibi şu gösterdiğim şeyi yapmaya kalkarsa Penta bir trend yakaladı deriz arkadaşlar. Bizim için açımızdan kötü şirket, iyi şirket yoktur. Bilançoları hariç. Bilançoya bakarsan da o dönem için kötüdür bilançosu. Artıya geçtiği zaman iyi şirkettir. Bizim için nedir? Şirket giden şirkettir arkadaşlar. Yatayda beni 2 yıl oyalayan şirket değildir. Yılda %40 gider. Enflasyonla beraber gider. Enflasyonun bir tık altında kalır, anlayabilirim ama benim elimden parayı alıp şuralarda yıl kaç? 2023'ün başı. Yani 2 yıl önce benim elimden parayı alıp beni bu şekilde ezen şirkete biz iyi şirket, teknik olarak iyi şirket demiyoruz arkadaşlar. Görüntüsü bu. Penta ile ilgili bunları söyleyebiliriz. Kaç dakika olmuş bir bakalım. Uzatmayalım. O 7 olmuş. Hemen Patek'e geçelim. Patek de aynı numara arkadaşlar. Almış. Haldır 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 yukarıya atmış. Ondan sonra vermiş abi eline. Ha gidiyorum demiş. Ortalama yapmak isteyenlerin eline vermiş. Ha gidiyor eline vermiş. Yani çok düştü abi alalım mı? Oradayız. Çok düştü abi alsaydın. Yıl kaç? 2024'ün 7. ayı. Bir yıl önce çok düştü abi alayım deyip almış olsaydın bir yıldır senin hissen aynı yerlerde sayıyordu. Sen enflasyon karşısında erimişsin. Psikolojin berbat olmuştu. Bu da aynı şekilde arkadaşlar şuralarda bir dip oluşturmuş. Kaç burası? Hemen atalım. Alsatçılar için uygun kağıt. Bir de bir tepe noktasını bir atalım. Şuraya attık bakın. 2 nokta. Şunu mavi yapalım. Gözüksün, yeşil yapalım. Bunun dip noktası neresi? Arkadaşlar 14.90 15'lerde 15'lerde bu şirket bir dip noktası oluşturmuş. Bu hisse. Teknik olarak 15'lerde bir dip noktası oluşturmuş. Bir tavan noktası da 25'lerde bir tavan noktası oluşturmuş. Hızlı gidip geliyor çünkü. 15-25 arasında bir yıldır bu hisseyi dolduruyorlar, boşaltıyorlar arkadaşlar. Hiçbir yere gitmiyor. Görüyorsunuz 200 günün üzerine atmış, test etmiş. Tekrar yukarı, tekrar test etmeye gelmiş. Kalabilecek mi göreceğiz. Bu şirket içinde biz trend başlattı gidiyor demek için nerede kalmasını bekleyeceğiz? 25'in üzerine attı. Doğru bir şekilde ivmelenmeye çalışırsa yine aynı şekli çiziyoruz arkadaşlar. Şunu attı üzerine, yakından yapalım, uzak yapmayalım. Nerede bizim şeyimiz? Burada. Şunu şöyle Allah'ın cezası. Yaptı. Yapamıyoruz. Neyse. Bu şirket bunun üzerinde şu şekilde ivmelenmeye başlarsa yukarı doğru Patek'le de ilgili iyi şeyler konuşuruz. Bizim için en iyi şirket giden şirket. Sen dersen ki ben bunu arkadaş 15'e geldiğinde alırım. 25'e geldiğinde satarım. Benim için büyük bir kardır. Kar mıdır? Evet kardır. Alsatçılar için diyoruz. Uzun vadeciler için değil. Şunu bir bakalım yüzde kaç yapıyor. Allah Allah. Neyse şey yapamıyoruz. %80'lere varan bir kar marjı yapar. Benim için yeterli bir kar marjıdır. Ben yine alttan yine alırım diyorsan alsatçılar için şey noktasıdır. Bunu 200 günlüğü de bunun medyan bölgesi arkadaşlar. Yani orta bölgesi. Burası da kaç bunun? 19-20 bandı. Hatta 19 diyelim. 19 200 günlüğü. En azından bunun üzerinde kalıcı olmak zorunda arkadaşlar. Bunu takip edin bu hissede. Denge noktası 19. Tepe noktasındaki direnç bölgesi 25. Dip noktası oluşturduğu yer 15 arkadaşlar. Bu hisse böyle bir hisse, güzel bir hisse. O anlamda veriler gözünüzün önünde. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazın, cevaplayalım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni, bir yorum yaparsanız bir kelime de olsun beni mutlu edersiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.